Selamun aleyküm arkadaşlar. Herkese hayırlı günler olsun. Allah'ın selamı, bereketi, rızkı üzerinize olsun arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? İnşallah umarım hep iyisinizdir. Bu arada günaydınlar olsun. Yine işteyim ben arkadaşlar. Bugün ne yapacağım? Tavuk sote yapacağım. Tavuk göğsüyle. Onun tarifine geçelim. Şöyle bir su bardağı sıvı yağ. Onu tencerenin içerisine aldım. Şöyle arkadaşlar 3 tane soğan yemeklik doğradım. Bir başta sarımsak. Şimdi bunların ikisini tencereye alıyorum. Ben önceden çiğden koyuyordum. Şimdi soğanı kavuracağım. Önceden çok yapıyordum. Şöyle bir tane kapya biber, 4-5 tane sivri yeşil biber, 3 adet domates, 3 kilo tavuk göğsü. Bunu da böyle doğradım kuşbaşı şeklinde. Tuz, pul biber, kimyon, karabiber, kekik. Bunlar en sonra atılacak. Şöyle bir kaşık tereyağı. Tereyağı soteye çok yakışıyor. Hem güzel bir koku veriyor. Şöyle bir kaşık da salça. Bunlar burada kavrulsun arkadaşlar. Şöyle soğanla sarımsak kavrulsun. Ben bunu çiğden de yapıyordum. Hani çok yaptığım zaman lokantalarda 10 kilodan 15 kilodan çiğden koyardım. Malzemesini çiğden boşaltırdım üzerine. Şimdi çiğden yapmayayım. Az olduğu için hani salçasını falan iyice kavuracağım. Daha rengi güzel olsun, şeffaf olsun arkadaşlar. Sizler de inşallah hep iyisinizdir. Rabbim hepinize sağlık versin, sıhhat versin kurban olduğum. Evlerinize huzur versin, bereket versin. Rızk genişliği versin. Hiç kimsenin evine Allah huzursuzluk bırakmasın. Cümle ehli İslam'ın içinde de benim arkadaşlar. Şöyle biberleri de doğradım. Küp küp. Tezgahım oynadığı için doğramaları fazla gösteremiyorum. Tezgaha bir çare bulamadım arkadaşlar. Doğrarken tezgahım oynuyor. Şöyle şu kapya biberleri de doğrayayım. Şöyle ince ince çiziyorum. Çok minik minik de doğruyorum. İçinde belli olmasın.
Hani böyle renk veriyor. Rengi güzel oluyor. Yemeklere çok yakışıyor kapya biber. Sizler de katın arkadaşlar. Hem yemeklerin rengi böyle özleşiyor. Duru kalmıyor. Hem de tadı güzel. Kapya biber çok yakışıyor yemeklere. Ben her yemeğe mutlaka iki tane, bir tane koyarım. Sizler de koyun arkadaşlar. Bunları da doğradım. Şöyle buraya alayım. Önce soğanlar kavrulsun. Sonra da bunları kavuracağım. Domateslerin de kabuğunu soydum. Bunları da minik minik doğruyorum arkadaşlar. Kabuklu yemekte pek güzel olmadığı için mutlaka kabuklarını soyun. Belki de ben mi öyle yapıyorum bilmiyorum sizler nasıl yaptığınızı da. Ben hep kabuklarını soyarım. Yemeğe kabuklu doğramam. Sosunu da yapsam kışa hazırlık. Hani kışın yemeklere koyuyoruz ya domates sosu. Onların da kabuğunu soyar, öyle pişiririm. Sizler de öyle yapın arkadaşlar. Şöyle 3 adet domatesi de doğradım. O da burada dursun. Soğan da kavruluyor. Tuzuna biber şurada kalsın. Şöyle yakından göstereyim. Soğan iyice kavrulsun. Malzemelerini sırayla ilave edeceğim. Şunu da salçasını şimdi koyuyorum.
Evleniyorsunuz, 3 çocuk. Osman Bey'le yaşadığınız ilişki sonucunda
Şimdi tavuklarımı da ilave ediyorum.
yani söylemiyorsunuz.
Biberleri şimdi katmayacağım. İçinde ölmesinler. Biraz bu tavuk piştikten sonra biberlerini katacağım. Biberler içerisinde canlı canlı görüksün. Domatesini de sonra koyacağım.
Ondan sonra ama kendi kızlık soyadını
Şöyle tuzuna biberlerini de aldım içerisine.
için de çocuklar bana kimse 21 yıl
Şu böyle şimdi sotelensin. Şu rengi beyaza dönecek. Bunu da çok karıştırmayacağız, ezilmesin. Şöyle bir.
Şöyle tereyağını da aldım. Şu kadar kaldı. Çok az bir olduğu zaman yeterli. Hani güzel bir tat veriyor tereyağı. İyice kavrulsun. Şöyle bakın. Suyunu çıktı suyu. Kendi suyu, daha hiç su koymadım. Sonlara doğru bakayım, suyu çekerse belki koyarım, yoksa koymam. Bir iki bardak koysam da iki su bardağı ancak koyarım arkadaşlar. Şöyle biberini de aldım. Şöyle biber üstünde. Domatesini şimdi koymayacağım. Domatesler kaybolmasın. Biberlerini de şöyle bir karıştırayım. Daha su koymadım. Belki de koymayabilirim. Burada da pirinç pilavı koydum, pişecek. Yanına bir de salata yapacağım. Allah'a binlerce şükür. Şimdi domatesleri de ilave ediyorum. Şöyle üzerinde bu da pişsin. Karıştırmayacağım. Şöyle tavuğuna da bakayım. Pişmiştir. Çünkü en az 15-20 dakikadır kaynıyor. Şöyle domateslerini de bir karıştırayım arkadaşlar. Harmanlayayım, birbirine özleşsin. Hiç su koymadım. Su da daha koymayacağım. Bakın rengi falan hiç bulanık olmadı. Neden derseniz, çünkü hepsini sırayla koydum. Sırayla koyduğun zaman o rengi falan çok güzel oluyor. Daha kekiğini, karabiberini, kimyonunu koymadım. Onu kapatırken koyacağım ki rengini, yemeğin rengini karartmasın. Şöyle bakın, bir su bardağı sıcak su koyuyorum.
Başka da koymayacağım. Pişmiş. Şöyle baharatlarını da serpeyim. Bir harmanlayacağım. Fazla kaynatmayacağım. Rengi bozulmasın. Bir de baharat piştiği zaman özelliği gidiyor. Bir dakika kaynasın yeter. Bakın arkadaşlar. Bir iki dakikada şeyle kaynattım. Baharatıyla. Rengi falan çok güzel oldu. İsterseniz bir tencereyle göstereyim. Bakın. Çok harika. Şimdi ben bunun altını kapattım. Burada da pilavım demleniyor. Pirinç pilavı. Şöyle de salatamı yapıyorum. Bakın. Daha birazı da doğranacak. Bugünlük de bu kadar. Tavuk sote yaptım. Pirinç pilavı. Yanına salata. Şöyle servisini de yapayım arkadaşlar. Umarım beğenerek izlersiniz. Hani izlerken canı sıkılmasın arkadaşlar. Severek izlerseniz çok çok memnun olurum. Ben bu yemeği severek yapıyorum. Lokanta usulü yaptım. Lokantada da aynı böyle yapıyordum. Sade lokantada soğanlı kavurmuyordum. Çiğden koyuyordum arkadaşlar. Görüyorsunuz. Kanalımda kalın. Bana destek verin. Abone değilseniz abone olun arkadaşlar. Bana abone olanlara ben hep abone olmuşumdur. Kimler abone olmuşsa ben hemen oluyorum. Çünkü abone dediğin para yok. Parasız veya bir zararsız. Yani onu bir abone oluyorsun. Onda bir hiçbir sıkıntı yok. Buradan da duyurayım. Kanalımda kalın. Sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Mutlu ve bereketli kalın arkadaşlar.